Merhaba arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan merhabalar. Ben Hasan Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bugün e, bildiğiniz üzere bu hafta Black Friday. E, böyle teknoloji mağazasına gidiyoruz. İsim vermek istemiyorum hemen. Kanalımız zaten ufacık, bir de telif atıyorlar. Oraya gidiyoruz. Bir şeyler bakacağız. Aklımda birkaç ürün var. Benim yukarıdaki misafir odasına bir televizyonumuz yok. Bir televizyon eksiğimiz var. Ee, bir televizyon bakacağım. İnternete bağlanabilen bir televizyon olacak. Ee, bir tane GoPro bakacağım. Ee, bir tane de drone bakacağım. Başka bir şey bakacak mıydık ya? Du, ee, şey, evet.
Laptop.
Ya, asıl bir de la- laptop bakacağız. İyi bir laptop bakacağız arkadaşlar. Ee, orada video çekeceğim. Fiyatlarına bakacağız beraber. Mantığımıza uyan, bütçemizi çok fazla sınırları zorlamadan bir şeyler alışveriş yapmaya çalışacağız. Şu an yarım saatimiz var. Yarım saat zamanda inşallah yetişiriz. Ee, ve içeriği gezdirmiş olurum. Ve şu an hiçbir bilgimiz yok. İnternetten kısa bir araştırma yaptık. Ee, korona dönemindeyiz biliyorsunuz. Tekrar yükselişe geçti. Ee, aşı veya şey kartı istiyorlar mı? Ya da P C R testi gibi bir durum var mı bilmiyoruz. Bazı yerleri istiyor. Bu gidecek olduğumuz yer, yerde bir bilgi paylaşmamışlar internet sitesinde. Büyük bir ihtimal test istemiyorlar. Basitçe gireriz içeriye ve alışverişimizi yaparız. Alperen e, anneannesiyle kaldı. Yanımızda Meten var. O da uyuyor. Bakalım şu an tam otuz beş geçiyor. yirmi beş dakikalık bir süremiz kaldı. İnşallah gireriz hemen bir video sizin için. Biraz bir alışveriş yaparız. Olmazsa akabinde şey yapabiliriz arkadaşlar. Ee, aynı ürünler biliyorsunuz internet sayfasında da var. Oradan da alabiliyoruz. Olmazsa birlikte internet sayfasında alırız. Ama ilk önce gidelim, orada bir şansımızı deneyelim. Biz neden geç kaldık? Arkadaşlar ben işten geç geldim. Uzak bir inşaatta çalışıyorduk. Yine asfalt dökümü vardı. O inşaattan o inşaata asfalt dökmeye gidiyorduk. Biliyorsunuz parça parça asfaltlar oluyor. Onları yapıyorduk. Yani bildiğiniz asfalt yaması yapıyorduk. Bakalım, işimiz uzun sürdü ve geç kaldık. Normalde bugün bizim firma cuma günü saat birde paydos yapıyor arkadaşlar. Cuma günü saat bire kadar çalışıyoruz. Ama bugün uzun çalıştık, geç, geciktik. Dolayısıyla akşam yemeğini de geçirdik. Şimdi burada bir roketleyebilirsek. Bu öküz de niye çekilmiyor acaba önümüze ya? Biz de buradan roketleriz. Böyle geçeriz işte.
Hani öyle aşırı da hızlı yapmadık ha. Hemen şey yapmayalım. <laughs> Limitlerin içerisinde. Ancak otobanda arkadaşlar, Almanya'da otobanda hız limitleri yok. Bazı kısımlarda hız limiti yok. Herkes motorun gücüne göre de basabiliyor. Bir gün onun videosunu da yaparız isterseniz. Şey, e, yorumlara belirtirsiniz. Limitsiz bir otobana çıkarız. Bir limitsiz otoban nasıl oluyormuş bakarız beraber. Galiba dünyada tek hız limiti olmayan otoban. Araba atacak ha arkası. <laughs> B M W'nin şakası yok. Bayağı yetiştik herhalde ha. yirmi dakikamız var. Şimdi yirmi dakika sonra kapanacak. Hemen oraya varalım. Şimdi ben videoyu kapatayım. Oraya girince tekrar video açarız arkadaşlar. Durumdan haberdar ederim. Biraz sonra görüşmek üzere. Hadi ciao.
Ucuz mu bunlar?
Arkadaşlar böyle GoPro'lar var. Nasıl kullanışlığını bilmiyorum. Bu marka doksan dokuz euro. Bunun doksan beş euro olan da var. Aa, yirmi dokuz euro olan da var arkadaşlar. Böyle markalar var. Şöyle var arkadaşlar. üç yüz kırk beş euro. Şimdi mağazaya giriş yaptık. Korona testi falan istemediler. Şurada GoPro on var. Bunun fiyatı nasılmış merak ediyorum. Öbür tarafta da varsa bakalım. Ha, arkadaşlar GoPro on görüyorsunuz dört yüz altmış beş euro. GoPro dokuz üç yüz elli dokuz euro. GoPro sekiz üç yüz yirmi beş euro. Bunlardan birini alacağız. Bunlar pahalı ama değil mi?
Hı.
Şu seksen sekiz euroymuş kamera. Media mod. Bu şey için galiba. Şunu alalım olmazsa. Ha?
Sen de. Küçücük bir şeymiş ha.
O küçücük dediğin şey baksana üç yüz kırk beş euro. <laughs> Arkadaşlar şunu almak istiyorum. Bakacağız biraz sonra. Şimdi GoPro kısmı böyleydi. Hızlı bir şekilde geçeceğiz. Birazdan öbür taraflara bakalım. Arkadaşlar o GoPro'dan sonra şöyle bir tane şey alacağız. Drone alacağız.
Bu mini olanı. Bunun komple paket beş yüz euro galiba. Bunu da soracağım. Bunu da alacağım. Bir tane de laptop ve televizyon alacağız. Zamanımız kısalıyor. Daha garı gelmedi. Biraz sonra çekerim tekrardan. Arkadaşlar şu drone'dan aldım. yedi yüz euroya düşmüş. bin kırk dokuz eurodan. Şundan aldım. Bunu ehliyet istemiyormuş. Mavic Air. Bundan aldık işte. Bir tane de drone aldım ama GoPro sekiz almadım. Pahalıydı. Şundan galiba bizimki. GoPro sekiz pahalı. Şimdi ucuzluk yüz euroluk bir şey aldım. doksan dokuz euroya. Şu markadan. Şu şekilde. Şimdi bir de laptop aldık mı tamamdır. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar o drone almamızın sebebi ehliyet istemiyor. Ötekiler ehliyetli. Burada gösteriyor. O yüzden onu tercih ettik. Bir de bin kusur eurodan ona düşmüş yedi yüz euroya. O yüzden aldık. Bizimki şu şundan oluyor galiba. Şu, şun değil mi bizimki? Bakalım güzel çekimler yapacağız. Böyle arkadaşlar. Şimdi laptop alalım hızlıca ve devam edelim. Arkadaşlar şimdi şeye geldik. Laptop kısmına. Şimdi laptop alacağız. Fiyatlar üç aşağı yukarı belli. Şöyle bin beş yüz euro da var. dokuz yüz euro da var. sekiz yüz euro da var. Şöyle dört yüz kırk dokuz euroya bir tane Huawei var. beş yüz euroya da şöyle bir şey var. Bakıyoruz. Şu da var. Uygun. Bakalım arkadaşlar. Bu da benim küçük paşa. Metehan. <laughs> Hanım gelsin bakalım. Bunlardan birini alacağız arkadaşlar. Şu Lenovo hoşuma gitti. Hem büyük ekran bir şey. Bir de buna bir yazıcı bakalım. Daha bir de televizyon bakacağız. Sonra hep birlikte hesaplarız.
Şimdi yedi yüz euro drone tuttu arkadaşlar. yedi yüz euro drone. Ondan sonracığım ee, doksan dokuz euro şey, yüz euro de sekiz yüz euro yaptı. otuz eurosu da sekiz yüz otuz euro da şey, otuz euroyu da ayağına aldık tutmak için. sekiz yüz otuz euro. Bakalım. Şimdi bir de laptop lazım. Laptopu da aldık mı biraz sonra görüşürüz. Arkadaşlar kapanmış ama şu televizyon güzelmiş. Şöyle bakalım. Şu L G'nin televizyonu güzelmiş. dört yüz yetmiş dokuz euroya. Bunu alacağım. Tamam babacığım, gidelim. Geç kaldık arkadaşlar, kapanmış. Geciktik. Geç kaldık. Neyse, drone'la kamerayı almış olduk. Laptopla şey kaldı. Bakalım yarın gelemezsek internetten sipariş veririm. Arkadaşlar çıktık. Şimdi bu D J I Mavic e, Air aldık. Hangisi oluyor ben de bilmiyorum tam. Biraz da oradaki, aslında bundan almayacaktım. Fikrimde yoktu. Sinir oldum oradaki çalışana. Orada başka bir şey vardı. Kapanışı az süre kalmıştı. Bizi ilgilenmek istemedi. Bir tane böyle ayak şu GoPro'dan. Bunların hepsi sekiz yüz elli dört euro tuttu. Bu da işte ehliyetle kullanabilecek, kullanabileceğimiz şeyler. Şu drone'u almış olduk. D J I Mavic Fly More Combo falan yazılmış. İşte tam bilmiyoruz. Bunu sadece gıcık oldum. Sinirini aldım arkadaşlar orada. Aslında fiyatını görünce biraz caymıştım yedi yüz euro olunca. Ama e, orada da o kadın böyle ilgilenmek istemiyor gibi tavır yapınca sinir olduk, aldık. Neyse. Bir televizyonla laptop kaldı. Onlar da kapanıyormuş. Yarın vaktimiz olmayabilir. Çünkü Onur'un kız istemesi var. Ee, dünürlere gideceğiz. Kız istememiz var. O gerçekleşecek. Bütün amcalarla birlikte bu sefer. Ee, büyük bir ihtimal internetten sipariş verebilirim. Burayı açıver gülüm. Bunları şuraya koyayım. Onları da internetten beraber sipariş veririz. Televizyonu, laptopu. Bir de yazıcı almamız gerekiyor. Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi teknoloji marketinden çıktık. Normal markete gidiyoruz. Haftalık alışverişimizi yapacağız. Ee, tamam oğlum, kırmızı yanıyor, gideceğiz. Bizim Metan da arkadaşlar araba durdu mu şey yapıyor. Biraz e, hep hareket etmesini istiyor arabanın. Drone aldık. Ee, yedi yüz euroya. Ee, bunun içinde üç tane şarj aleti, bilmem nesi, paketi, çantası hepsi var dedi kadın. Ee, onu aldık. Drone çok lazım mıydı? Değildi ama almak istiyordum hep. Ee, burada fiyatını da görünce biraz caydım aslında. Hani videoda pek belli etmek istemedim ama hani maaşından yedi yüz euro gidecek sonuçta. Hani bir de daha televizyondur şeydir, daha öncelikli alınması gereken şeyler var. Ee, bir de orada kadın bize karşı böyle hani böyle in, yani yirmi dakika oldu değil mi?
Olmuştur.
yirmi, e, yirmi dakikaya yakın bekledik. Kadın bize şey yapmadı. Ben sallayayım onu, dur sen. Hani böyle ilgilenmek istemiyormuş gibi böyle tavırlar sergiledi. Hatta ben laptop kısmına bakmaya gittiğimde şey demiş eşime, hani, e, hani bunu böyle krediyle mi ödemek istiyorsunuz? Hani böyle şeye taksit yapıyorlar ya. Krediyle mi ödemek istiyorsunuz demiş. Yo demiş. Hemen alacağız, parasını ödeyeceğiz demiş o da peşin. Hani böyle bilmiyorum, bana biraz soğuk gibi geldi. Ama son anda yine jestini yaptı. İki tane hafıza kartı hediye etti. Normalde onlar parayla satın alınıyordu. Hafıza kartı. Ee, bir de işte onlar ayırmış olduğumuz bütçeden düştük. Drone'u mesela şey pardon şey diyorum, GoPro'yu ucuzluk almış olduk. Bakalım olsun, önemli değil, onu denemiş oluruz biz de. Su falan geçirmiyormuş. Orada markasını gördüğünüz yorumlarda belirtirsiniz kaliteli olup olmadığını arkadaşlar. Hani sonra bir daha şey alabiliriz. GoPro'nun kendi orijinal şeyini de alabiliriz de şimdilik böyle aldık artık. Bir de onun tutacağını aldık. sekiz yüz elli dört euro para ödedik buraya. Laptop alacağız. Bir de şey yazıcı, böyle tarayıcı gibi fax böyle şey almamız gerekiyor. Ee, özel resmi yazışmalarımızda o lazım oluyor. Ee, bir de laptop. Buradan çıkış yok değil mi? Şeysi. Ee, bir tane de televizyon orada beş yüz kırk dokuz euroydu galiba. Ee, video çektim, o L G televizyon almak istiyorum arkadaşlar. Onu da aldıktan sonra e-, eksiklerimiz tamamlanıyor. Ee, aşağı yukarı yani iki bin euroyu bulacak bizim alışverişimiz burayla ilgili. Ama Black, Black Friday ile ilgili kesinlikle bir indirim yok arkadaşlar. Hepsi yalan. Belki Black Friday ile ilgili indirim söz konusudur. Ama şeylerle ilgili arkadaşlar, küçük ev aletleri ilgili vardır. Onlar da bizim ilgimizi çekmedi. Bizim başka ihtiyaçlarımız vardı. Ama Black Friday ile ilgili kesinlikle bir indirim Angebot bulamadık arkadaşlar. Kesinlikle. Ee, sadece Ee, orada kadına da sorduk. Bunlar Angebot'ta değil mi? Yani indirimde değil mi? Hayır, bunlar normal, hani böyle hep normal fiyatında diye kadın söyledi. Sadece drone işte bin küsur eurodan yedi yüz euroya düşmüş. Belki bütün teknoloji marketlerinde mi <clears throat> düştüğünü oldu bilmiyorum. Ama burada yedi yüz euroydu. Şimdi arkadaşlar biz öbür markete gidiyoruz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Biraz sonra arabayı kenara çekip şey yapmam lazım. Metehan'ın emziği düştü galiba. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın.